Evet, bugün on sekiz Nisan. Dün bu e, arıdan, bu arından e, janterle e, larva transferi yaptım. Anarıyı, anayı bıraktım. Petekleri de yanaştırdım. Şimdi geldiğimde yemliğin altının durumu bu. Yani dünden beri muhtemelen oraya bayağı bir dalak atmıştır. E, şu dalak da, şu iki dalak da janterin yanındaki dalaklar bunlar. Evet. Şöyle buna dün püskürtme yapamamıştım. Ee, dün püskürtme yapamadım. Şunları bir alayım şuradan. Şu bunlar yapıştırmışlar hemen bir günde. Arılar vardı üzerinde, biraz cansız cansız duruyorlardı. Soğukta dışarıda kalmışlar. Onları içeriye attım. Şey burada buraya bıraktım o yüzden. Ee, ben transfer yapana kadar hava buz gibiydi. Arabanın içinde yaptık. Evet. Şimdi şuraya körük kurduk mu? Kurmadık. Şimdi buna e, püskürtme yapacağım. üç, üç buçuk gramlık bir oksalik asit çözeltisi hazırladım. Şuraya bir sıkayım, bu dökülecek bunlar. Şu arının içinde de var. Orayı bir sıkalım. Evet, çerçeveleri teker teker ana yerde saldık dün akşam. Çerçeveleri teker teker püskürteceğiz. Tabi hem püskürtme yapıp e, hem de ikisini birden tutmak zor oluyor. Püskürtmeyi o yüzden gösteremiyorum. Evet, dün saldığımız ana arı da burada. Ana arımız burada bizim. Güzel. Şimdi buna bir tane şöyle yarısı erkek çerçevesi, yarısı da boş. Belki burayı da erkek örer, bilemiyorum. İşçi de örebilir. Böyle bir çerçeve vereceğim. Şimdi bundan damızlık ana arı ürettik. Bu sefer erkek erkek olarak kullanacağım. Ee, şu telli tarafa bir bakayım, ne taraf? Evet, bu tarafmış. Şöyle yapacağız ama e, önden kabartacak. Tamam, böyle olsun. Sıkıntı değil. Evet. Şimdi bunun erkek hatlarını da kullanmak istiyorum. Ee, bakın doğru düzgün körük bile bulmadım. Ve hava da kapalı hiç. Yine sis var. Yine arılar çalışmıyor. Tek tük bir iki çalışan. Yani bu kadar arı böyle. Bak hiç çıkmıyor bile dışarıya.
Şimdi buna bir tane erkek çerçevesi verdim. Onu kabartırsa onu iki numaraya alırım erkek atarsa. Sonra başka bir çerçeve daha veririz. Ama şu anda e, petek kabartma eğilimi, orada o kadar arı vardı ilk açtığımda. Şu kadarcık bir dalak atmış. Bu petek kabartma eğiliminin çok olmadığını gösteriyor. Çünkü çalışmıyor arılar. Evet, buna e, şey verdik. Dün akşam verdiğimiz şurubu da çekmişler. Ağzına bir doluydu. Evet. Bunun durumu bu, bu şekilde. Evet. Bu arımız az önce açtım ben. E, dört çıtalı bir arı. Buna bir tane destek vermiştik. Şu. Ee, geçen dün baktığımda püskürtme yaparken çıkmışlardı. Biraz çıkıyorlardı. Şimdi bunun dışında çok fazla arı yoktu şu çerçevenin. Burayı da komple kaplamış. Biraz da yemlik altında var. Ufaktan artık oraya dalağa başlayacaklar. Dalak yok ama biz buna şimdi e, dalak atmadılar ama havada bozuk olduğu için petek kabartma eğilimi yok şu anda. Ama biz yine e, bir tane e, petek verelim buraya. E, burada oyalanmaya başlasın bunlar. Çünkü bir anda biraz daha çıktı mı yavruları bir anda başladığı zaman petek kabartma eğilimi çoğaldığı zaman bir anda orayı basacak. Hava soğuk olduğu için de biraz böyle. Bu arada böyle. Şimdi şu anda arılara gösteriyordum. Kapattım videoyu, bir başka araya geçecektim. Tam o anda sesleri duydum. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Şu anda yok. Evet, arı kuşları geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün on sekiz Nisan ve e, çok kapalı bir hava var. Yine buz gibi. Dün de buz gibiydi. Hiç çalışmıyor arılar diyebiliriz. Ve arı kuşlarının sesini duydum bugün. Hayırlı uğurlu olsun. Yani bugün e, bu sene ana arı daha erken geldiler tahminim. Çünkü geçen sene bir tur onlar gelmeden önce ana arı üretmiştik. Evet, belki onlar bir ara verirler. Bazen bir ara veriyorlar. Sonra tekrar e, bir daha geliyorlar filan, böyle bir geçişleri oluyor. Ama ondan sonra birkaç gün sonra zaten hepten buralarda çöreklenirler. Neyse, evet, bu böyle olsun bu, bu kısmı videonun. Bu bir başka arım. Bu çerçeve burada dıştaydı.
Baktım arı yoğunluğu iyi. Fakat e, yumurta yok. Bu içteki mini çerçevelere daha yeni yumurta atmaya başlamış. Arılar tabii soğukta bir yavruyu kesmişlerdi. Burada da yavru vardı aslında. Şimdi şöyle yapacağız. E, o çerçeve gayet boş durumda. Şimdi şurada yavru var zaten. Şunu, şu yavru var. Şunu şöyle ayıracağız. Bu bir kere bu mini çerçeveyle onu yer değiştireceğiz. Mini çerçevenin tamamını bir kere yavru atsın. Bu dışarıda alacağız bu yavruyu. Şimdi azıcık körük vereyim. Araba tekerle zor oluyor. Şimdi buradan o çerçeveyi de hemen şuraya iki ile üçün arasına gireceğim. Direkt buraya yumurta attıracağım. Karda biraz yavruya kesti arılar. Ee, o yüzden böyle zaten stabil duruyorlar. Petek kabartmıyorlar. Şimdi tekrar havalar ısınacak inşallah. Bunu buraya koyacağız. Tekrar bu şekilde buna yavru attıracağız. Şimdi buna şöyle bir durum var. Evet, biraz körük verelim, sertleşti. Şimdi şöyle bir durum var. Bu zaten kabarmış yavru vardı önceden zaten. Ee, sonradan soğuklarda kestiği için bu şekilde kaldı. Bunu araya girdik. Buna yumurtayı atacak. Artık yumurtaya geçiyor tekrar. Buna da yumurta atmış birkaç tane. Biraz atmış. Kabartılmış bu çerçevelerde. Şu anda kabartma e, atılacak bir çerçevesi yok bunun. Arı yoğunluğu da bu şekilde. O onu saracak zaten. Şimdi buraya bir tane daha e, yanına referans çerçevesi gibi vereceğiz. E, o çerçeve ham petek olarak ben zaten kabarmışlarım yok. E, yani çok da kötü kabarmışları kullanmıyorum. Zaten birkaç kullanıyorum. Kullandım, e, istemiyor, sevmiyor arı. E, güzel kabarmışlar e, olursa tabii onları e, şey yapıyor da kabarmışım da yok. E, ham petekle çalışmayı da seviyorum. Çok kara petekleri zaten kullanmam. Şimdi buraya bir tane kısacası e, bir tane e, ham petek daha vereceğiz. Evet. Peteğin telli tarafını içe gelecek şekilde buraya bırakıyorum. Bu ne zaman bu tarafı kabartır, bir iç tarafı kabartır. Ee, Ve oraya yumurta atacak seviyeye gelir, gelir yumurta atarsa bu tarafı çok kabartılmasa bile zaten petek kabartma hızı, işi hızlanmış olur. Hemen onu iç bölgeye alacağız. iki numaraya ve üç numaraya alacağız. Ee, veya iki, dört, altı, sekiz çerçeve oluyor. Belki de iki çerçeve birden vereceğim onu. O zaman on çerçeve gibi yapacağım. Ya da bunlardan e, birer çerçevelerini eksiltip yine bir çerçeve vereceğiz. Bölme yapıp. Yani onu zaman gösterecek. Zaten bu, bu kovandan ben e, kapattım kapağını. Bu kovandan zaten bir çerçeve e, arı çerçeve aldım. Bir, bir çerçevede silkeledim. Bir bölme almıştık bundan. Yani o, ona rağmen mevcut böyle. Evet. Şimdi madem açmışken diğer kovana bir bakın. Evet, yandaki kovan bu, bu, bu. Buraya on beş Nisan'da bir tane petek vermişiz. Solda strafor var. iki, dört, altı, sekiz çerçeve var bunda şu anda. Ama bu aradan bakalım. Evet, yemlik altı yok. Evet, dışının dışında arı e, yoğunlaşmış. Şu verdiğimiz on beş Nisan'da verdiğimiz üç gün önceki peteğin durumuna bakalım. Yatıyor. Dün de bakmıştık. Bakın bugün biraz kabartma yapmış mı? Dün püskürtme yaparken yine görmüştük. Evet, yine aynı duruyor yani. Çok bu kadar arı yatıyor leş gibi. Yatmaya devam etsinler. Bunların arpaları az gelmiş herhalde. O yüzden dolayı çalışmıyorlar keratalar. Şimdi burada bir arım var. Açtım ben kovanı. Burada beş Nisan'da verdiğimiz petek vardı. O peteği kontrol ettim. Göstereyim. Ya, ters taraftaki kısmın ortalarına bile günlükler atmaya başlamış. Bu taraf zaten o şekilde. Evet, altta biraz kabartılacak bölge var hafiften ama bunu artık burada bırakmayacağım. Bunu direkt içe alacağım. Bu bunu kabartır artık. Sıkıntı yok. Şimdi buradan hemen bir tane aralayayım. Şöyle üç numaraya doğru aralayayım. Şöyle.
Şunu da açalım şöyle. Biraz sert bu arı. Hemen atlama yapıyor. Bol bol körük vurmak gerekecek. Şimdi tek elle de şey yapamıyorum. Şunu, şunu bir ayarlayayım bir dakika. Evet. Bunu şimdi buraya üç numaraya bırakacağım. Bir körük vuralım. Atlıyor çünkü. Havada kapalı. Şimdi bunu şöyle yanaştıralım. Evet. Bu arının dış tarafına baktım ben. Bu çerçevenin. Gayet yoğun. Şimdi bu araya bir tane daha ham petek vereceğim. Evet. Bir tane ham petek getirdim. Telli tarafı yoğun olan iç tarafa bakacak. Bu şekilde. Buraya bıraktım bunu. Evet. Bu arada durumu bu şekilde bir müdahale yaptık. Her gün böyle bütün arıları tek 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 geziyorum. Ee, kenarından bakıyorum. Ee, eğer verdiğim şeyde bir hareket şey yoksa e, geçiyorum bunu. Böyle aralarda bir iki, işte bugünlerde de kabartma olmadığı için aralarda bir iki tane böyle bir müdahale etmek gereken durumlar oluyor. Onları hallediyorum. Bugünkü durumlarda bu. Şimdi e, hemen devam edelim. Burada e, dışarıdan kovan terki gelen bir arı vardı geçen seneden. O arımız e, iki çerçevede idi. Geçen gün buna e, ufak bir dalak atmıştı yemliğin altına. E, ona bir tane kabarmış petek ilave ettim ben. E, üçüncü çerçevesini vermiştim. on altı diye yazmışım ama silinmiş burada. Bakalım o çerçevenin ne kadarını kaplamış. on altısını mı vermişim? Burada on altı diye yazıyor yanılmıyorsam. Evet. Bir tane kabarmış petek vermiştik. Evet, dışına arı sarmamış. İç bölgesine bir bakalım. Ne kadar arı sarmış. Ee, bir işlem yapmış mı? Evet.
Evet. Böyle, evet, arıya bu kadar arı sarmış buraya. Güzel, fena arı sayılmaz. İlk etap için. Şöyle bakalım. Günlük yumurta yok. Biraz bizim verdiğimiz şuruptan döşemiş. Birazcık da ufak tefek polenler var. Tamam, bu arı buraya sarmaya başlamış. Buraya yavruya geçecek. Sonra biraz daha çoğalınca, dışa doğru çoğaldıktan sonra, iyice kapladıktan sonra tekrar buna bir petek vereceğiz. Bu yavaş yavaş zaten iki çerçeve bir arıydı, arıdaydı. Evet, bunu da kapatalım. Şimdi bu da onun yanındaki e, şey. Hemen böyle açıyorum. Bakın şurada beş Nisan'da verdiğim petek var. Şuradan aralıyorum. Bak fazla orayı kabartmamış. İç bölgede şöyle şuradan aralıyorum. Ya çok kabartma yok, belli zaten. Birazcık yoğun ama arı orada tembel tembel yatıyorlar. Bu arı da böyle. Şimdi burada bir arı daha var. Buna yirmi sekiz Mart'ta petek verilmiş. O petek kapalı yavru haline geçmiş. Ee, burada açtığımda yemlik içine doğru sarkmalar vardı. Ee, arı oraya sanki dalak salacak gibi, alta değil de üstten salacak gibi bir hali vardı. Arının yoğunluğu bu dışta. Bu çerçevede polenli ve bal var. Yavruya henüz geçmemiş. O yüzden şimdi bunun arasına bir tane daha e, ham petek gireceğim ben. Evet, o ham peteğimi getireyim. Evet, ham peteğimi getirdim. Şöyle açalım. Birazcık körük vurayım. Bu ara biraz bir tık sert. Havada kapalı. Şimdi bunun yine telli tarafını içe koyacak olacak şekilde koyuyorum. Bu arada şuradaki petekte günlük yumurta olsaydı, kapalı yavru olmamış olsaydı, kapalı yavru konumuna geçmiş olmamış olsaydı, o zaman bu günlük yumurta olunca bunu e, iki numaraya veya üçe alacaktım. Bir arkaya da alacaktım yani. Ama şu anda kapalı olduğu için sıkıntı yok. Onu oyun alanında olmuş olmuyor. Evet, buna bir çerçeve daha vermiş olduk. Zaten yemlik altında da biraz, bak oraya ufak ufak başlangıç yapmışlar. Üstte de sarkmalar vardı zaten.
Evet, bu arı bir petek daha almış oldu. Şimdi bu kovanda da erkek çerçevesi vardı. Bu erkek çerçevesindeki erkekler çıkmış. Ee, aralarda hep yukarıya doğru ee, bakın günlükleri atmış yine. Aralarda bazı yerlerde boşluk var ama ara ara yine erkekleri atmış azizallah. Bu güzel okuyor. Ezanı Muhammedi. Evet, ben bırakırım abi. Evet, buradan da şöyle bakalım. Kabartmamış. Tamam abi, şunu şöyle bir kapatayım. Ondan sonra kapatırım. Ezanı Muhammediye bir dinsin. Bitsin. Evet. Şimdi başka bir, bu erkek olan arımdı. Onun yanına, yanındaki arıya devam ediyorum. Şimdi işini de açmadım işte şu anda. Şöyle yapayım. Bir bakalım. Evet. Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Şöyle bir saniye. Evet, ne yapmışsın sen? Bakalım. Bunu beş Nisan'da vermişiz bu peteği. Evet, dışında komple arı ama yatıyor arı. Bakalım. Şöyle bir bakalım. Ne yapmış? Ne yapmış bir yüzeyin? Oo, yığınla arı, yığınla. Ama arı yatıyor. Kabartmıyor arkadaş. Yığınla arı. Şimdi böyle olunca insan şüpheleniyor, acaba oğul emaresi var mı diye. Geçen baktım yoktu. Şu aradan bir tane petek çekeyim bir bakayım. Şimdi onu kurcalayamayacağım da. Bir tane şuradan günlük yumurtalı bir şey bulabilirsem şeyli. Ortalardan bir bakalım. Şuna, şuna bir bakalım. Bu kadar yoğunluktaki bir arı bu peteği kabartması lazım. Ama yatıyor arılar, hava soğuk. Evet, bak. Çekelim bakayım oradan günlük yumurta var mı? Bir dakika. Güneş de yok, göremiyorum.
Bakalım kameradan bakalım. Var değil mi günlük yumurta? Evet var. Var var. Şuradan bakalım bir de. Var var, günlük yumurta var. Benim gözler görmüyor. Havada karanlık. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok da. Yatıyor abicim arı. O kadar yoğunlukta yatıyor. Ya aslında bunu ben araya koyarım da bilerek koymuyorum. Bu arayı çok fazla da yumurta attırmak istemiyorum. Bunu da damızlık olarak kullanacağım. Birer çerçeve bundan şey alıyorum. Bölme alıyorum bazen. Bunların da memelerini kesiyorum. O şekilde de üretiyorum şimdi e, ana janterden üretene kadar. O, o bir posta gelecek, arıların geneli bir e, belirli bir yoğunluğa ulaşsın. O zaman o janterdeki şeyleri o zamana kadar denk gelmiş olur. Birer çerçeve dağıtmış olacağız. Zaten onları ana kutularına dağıtacağım da. Bunlar da ekstra olur fazladan çıkarsa. Evet. Yani körük bile vurmadık. Bir kere vurduk. Kuzu gibi maşallah. Baksanıza. Maşallah maşallah. Maşallah. Ha, bir tane atladı işte bak. O da numunelik atladı bir tane. Hava soğuk. Evet. Güzel maşallah maşallah. Evet. Şimdi burada bir arı daha var. Şöyle bir açalım. Evet. Evet, bu arıya ben e, şey olabilir demişim ama bu arıdan olmaz. Çünkü atladı soğuk havada. Sakin şey havada sıkıntı olmadı da. Şimdi burada bir çerçevesi vardı. yirmi sekiz Mart'ta vermişiz. Ona bakalım ne durumda. Hala da bir işlem yok. Eldemir nerede? Şöyle. Hadi açıl. Çekil oradan. Bak. Şimdi bakalım. Bu tarafta hiçbir faaliyet yok. Bu tarafta da şöyle bir açtırmaya çalışalım. Evet. Yumurta döşemiş mi? Ben kameradan bakmaya çalışayım. Şöyle bir yatırayım onu ya. Sıkıntı değil. Şunu bir açtırayım.
Evet, yumurta yok. Hayır, yumurta döşememiş daha. Biraz daha dursun. Durun. Evet. Yumurta attığın zaman onu içe alacağım. Evet, bu arıya e, bunu iyi oldu şimdi baktım. Soğuk havada tarlacılar gelince arada ufaktan atlama oldu. Bu arıyı mesela şey dışı bırakacağım. Ee, yani üretim dışı bırakacağım bu arıdan. Şuraya O demişim, olabilir gibisine işaret koymuşum. Demek ki bir ara çok sakinliği vardı. Ama bu arıyı es geçeceğim. Artık buraya bunu e, yazayım. Buna çarpı işareti koyalım. Artık bu şöyle çarpı koyalım. Bundan bundan üretim olmaz, ne erkek ne de arı üretimi. Ana arı üretimi. Şimdi şuna bakalım. Evet. Şimdi bu. Ne var bunda? Bundan bölmeler almıştım. Ha, burada bayağı bir kabartma yapmış. Evet. Birazcık üstten yapmış. İç taraf ne durumda acaba, ona bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Arının yoğunluğu. İç tarafı da bayağı kabartmış. Ee, yumurta var mı bilmiyorum. Şöyle. Yok, yumurta yok şu anda. Zaten arılar yavruyu kesmişti. Bunu bu şekilde bırakacağım yine. Biraz daha şey yapsın, kabarsın orayı. İyice kabarsın bir tarafı en azından. Ondan sonra içe alacağım bunu. Evet, körük mörük kurmadık. Arılar böyle işte. Ürettiğimiz bak arı bu. Bundan da üretiyoruz. O birkaç tane var. Bunun gibi. Damızlık arılarımız. Körük mörük vurmadık. Hava kapalı.